Değerli arkadaşlar, Mansur Başkan Ankara'da hep birlikte çalıştığımız, bizim gurur duyduğumuz, bizden öte Ankaralıların gurur duyduğu bir belediye başkanımız. Son seçimlerde Türkiye çapında aldığı rekor oyla birlikte hem Ankara'nın teveccühünü kazanmış hem bütün Türkiye'nin teveccühünü, takdirlerini kazanmış bir belediye başkanı, örnek bir belediye başkanı. Son günlerde bir algı operasyonu yürütülüyor malum. Kendilerinin geçmişi boylarını aşan dosyalarla dolu olup bu konuda dosyalar adliyede bekleyen birileri büyük bir hazımsızlıkla kendileri iktidarda oldukları sürece her geçen gün nasıl tükendilerse Mansur Başkan aksine vatandaşın gönlündeki o yükselişini hazmedemeyen Gökçek ailesi bir kumpasın peşindeydi malum. Gece yarıları birbirlerine müjdeledikleri bir operasyondan bahsediyoruz. Tabii meselede Mansur Başkan'ın hem iç denetimde, hem Sayıştay denetiminde, mülkiye müfettişlerin denetiminde verilemeyecek hiçbir hesabının olmadığı açıkça ortada. Şimdi devlet memurları kanunuyla ilgili bir izin isteme üzerinden sanki bir şey varmış gibi köpürtmeye çalıştılar. Biz de bunu dilimiz döndüğünce her yerde anlatıyoruz. Bu durumu değerlendirdik. Bir süredir de benim yurt dışı seyahatimden dolayı bir araya gelmemiştik. Çankaya Belediye Başkanımızla birlikte, Mansur Başkanımızla bir kahve içtik, durumu değerlendirdik. Kendisine başarılar diliyoruz, gurur duyuyoruz çalışmaları için.
Yarın İçişleri Bakanlığı müfettişleri, önce gelen müfettişler daha önce bizden hiçbir zaman soru sormamışlardı dosyayla ilgili. Şimdi sadece denetim görevlerimizle ilgili savcının talebi üzerine soru sordular. Biz de cevabımızı yazdık. Umuyorum soruşturmaya gerek görmezler. Her şeyi incelediler ve ifade dahi almaya gerek görmediler. Zaten olması gereken de buydu.
Gökçek dönemiyle ilgili halen bir işlem için harekete geçilmemiş olmamasını ve sizin sadece konserler üzerinden eleştirilmenizi nasıl buluyorsunuz? Nedir buradaki çelişki?
Bunu ben basın toplantısında anlatmıştım. Oralardaki hep aynı bilirkişilere dosyanın verilmesi ve dolayısıyla o soruşturmalarda aklandıklarını göstermiştim. Benim orada gösterdiklerim sadece %10'uydu. Bütün dosyalar hakkında bu şekilde bilgilerimiz var. Daha sonra tekrar dosyalarda verdik. Birkaç dosya daha verdik ama en büyük dosyamızı yakında vereceğiz. Ancak takipsizlik verilen ve hep aynı bilirkişilerin verdiği dosyalarla ilgili olarak Kanun yoluna başvurmaları için savcılara dilekçe verdik. Ayrıca 2-3 dosyamız var zaman aşımına uğramak üzere. İnşallah 35 kadar dosyayla ilgili kanun yoluna başvurulması için dilekçelerimizi verdik. Onların sonuçlarını takip ediyoruz. Samsun'dan ekipler geliyor, bandolar geliyor. Fener Alayı'nı coşkulu bir şekilde kutlayacağız ve milli bayramlarımızı kutlamaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Bunlar bütün Ankara'nın birlik bütünlükle bir araya geldiği günler, yüz binler katılıyor. İnşallah bunları da bu şekilde devam ettireceğiz.